Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. altı Nisan iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, Nisan'ın altısı yaptık. Ha gayret, tam gaz devam ediyoruz. Bugün benim için önemli bir gün. Hangi açıdan önemli diyeceksiniz. Bugün son sağlık kontrollerimi de yaptırdım. Yani yaptırmam gereken sağlık kontrollerinden sonuncusu doktor randevularım, şu bu her şey, tahliller, şunlar bunlar, ultrason, e, test mest. Evet, üroloji doktoruna gitmiştim. Yaşım itibarıyla ürolojik problem yaşayabilirdim. E, bir sürü şey olabilirdi. Ve bugün, dün e, ultrason çektirmiştim. Bugün de doktora gittim. E, randevum vardı. Doktorla görüştüm. Doktor her şeyin normal olduğunu, bana ilaç tedavisi bile vermeyeceğini söyledi. E, yani on numara beş yıldız, ne diyeyim ben, söylenecek bir şey yok. Doktor dedi yani yaşına göre iyi bile dedi. Yaşına göre iyi bile derken burada yaşına göredeki kısım tabii elli beş yaşında olmamızdan kaynaklanıyor. E, kırkından sonra her erkeğin üroloji doktoruyla yakın teşviki mesaide bulunması gerekiyor. Ben şikayetlerimi falan anlattım. Yani senin şikayetlerin şikayet değil dedi. E, yani bunlarda bir şey yok dedi. Normal şeyler dedi. E, sevindirici haberdi. Tabii ki sevindirici haberdi. E, bu bakımdan sağlığımın işte son bir aylık dönem içinde belki defalarca konuştuk bunu. İşte e, geçtiğimiz aydan beri tabii bir ay oldu. Kalp, göğüs, e, ondan sonra mide, kolon <clears throat> ve en sonunda ürolojik olarak sistemlerimiz tamamen kontrol edildi. Bu kontrollerin sonucunda şu ana kadar herhangi bir probleme rastlanmadı. Hiçbir şeye rastlanmadı. E, sevindirici haber tabii ki. Şimdi tek bir nokta kaldı. Acaba diyorum beyni de mi kontrol ettirsek? Yani bir tek orayı kontrol ettirmedik. Hafif hafif unutkanlık başlayabilir. Alzheimer başlayabilir. Onun için yani hata yapmayalım. Ee, yani bugün takılıyorum kendi kendime. Her şeyim normal, her şeyim güzel çıktığı için. Sevindirici haber. Ama yani üzücü haberler de var memleket dahilinde. Ee, bu Bakan Nebati milletle dalga geçiyor ya.
Televizyonda bir yerlerde konuşuyor. Resmen Türk halkıyla dalga geçiyor yani. Dalga geçiyor adam. Diyor ki yani diyor <clears throat> koyun eti ucuz diyor. Koyun eti yesin insanlar diyor. Ama Türk halkı koyun eti yemiyor diyor. Koyun eti kokuyor diye yemiyorlar diyor. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ben, ben bir şey bulamıyorum yani. Ee, gereken cevabı sizler verin. Ne diyeyim ben yani? Halkla bu kadar dalga geçilir mi ya? Hani gözleri açıp kapayınca baş, baş, bambaşka bir Türkiye'ye uyanacaktık falan filan, böyle garip garip şeyler söylüyor. Bu adam komedyen olmalıymış. Yani e, bakan olmamalıymış. Benim şahsi fikrim bu. E, bakanlık konusunda zaten hiçbir e, şeyi yok. Yetkisi de yok. Yapabildiği bir şey de yok. Öyle garip garip konuşmalar yapıyor. İnsanlara değişik bilgiler veriyor. İnsanların gülmesine, bazı insanların kahkahalarla gülmesine sebebiyet veriyor. Yani ciddiye alınmıyor. Yani bu adam bir de iş adamıymış. Yani <sighs> söyleyeceğim bir şey yok. Size garip gelmiyor mu? Bana garip geliyor. Akıl sağlığımızı yerimiz, yerinde tutmamız gerekiyor. Yani kimler var memlekette? Yani Cumhurbaşkanı bunu nasıl şey yaptı? Bakan olarak atadı. Şaşırıyorum ben yani. Ya akıllara zarar. Cumhurbaşkanı demişken Cumhurbaşkanı da bir konuşma yapmış. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa Abdullah Öcalan'ın salacakmış diye bir konuşması var. Sayın Cumhurbaşkanı yanlış bilgilendirilmiş. Kemal Kılıçdaroğlu'nun öyle bir konuşması yok. Yani bunu çıkıp bir sürü kişi de açıkladı. Böyle bir konuşması, böyle bir demeci bile yok. Cumhurbaşkanı'nın danışmanları büyük ihtimalle gaflet ve dalalet içindeler. Nedenine gelince yani yanlış bilgilendiriyorlar Cumhurbaşkanı'nı. Ben öyle olduğunu tahmin ediyorum. Yani yanlış bilgilendiriyorlar. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı işte Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir şey söyledi ki söylememiş. Ee, siz de hemen buna şey yapın. Yani yanlış bilgilendirirseniz adam yanlış konuşur. Şimdi Cumhurbaşkanı'na yalancı dedik mi hakaret davası açılır bize. Yalancı dediğimiz zaman olmuyor bu iş. Onun için ben yalancı demiyorum. Cumhurbaşkanı danışmanları tarafından yanlış bilgilendirilmiş ve bu yüzden de yanlış konuşuyor. Yanlış bilgileri aktarıyor. Ha, inanan var mıdır yok mudur onu da bilemiyorum ama yani e, adamın bir sürü konuşması var. Yani ben sevmem kendisini <laughs> ama böyle bir konuşması, böyle bir beyanatı, böyle bir demeci maalesef ve maalesef yok. Şeyi seyredin ya. Tımarhanede bu hafta seksen altı. <clears throat> Şule Aydın. Akıl sağlığımızı korumamız için kesinlikle Seyredin, öğrenin, görün, ne oluyor, ne bitiyor memlekette. Biraz kendinize gelin, göreceksiniz. Enteresan bir mevzu yani, söylenecek başka bir şey yok. Evet, e, bugün ayrıyetten e, bu mahalle gönüllüleri afet, acil müdahale, acil müdahale ekibinin kurslarına devam ediyorum biliyorsunuz. Onun derslerinden bir tanesiydik. Bugün telsiz kullanma dersinde öğrendik. Telsiz nasıl kullanacağız, kimle irtibata geçeceğiz. Bayağı iyi gidiyor. Az kaldı bakalım. Üzücü olan şu ki yedi bin altı yüz kişinin yaşadığı mahallede e, bu derslere, bu kursa ilgi gösteren on üç on beş kişi var. Maalesef. Ben size hep söylüyorum. Deprem unutuldu. Deprem bölgesi unutuldu. İnsanlar depremi unuttu bile. Ha bu arada yani e, mahalle gönüllüleri e, sadece depremle ilgili değil, bir yangın, bir sel felaketi, şu bu olduğunda da insanlara yardımcı olmak için varlar. Ama yani herkes şöyle düşünüyor, bizim mahallede olmaz. E, olmaz, göreceğiz. Yani depremde bir şey olmazsa, yangında bir şey olmazsa, selde bir şey olacak. İstanbul'da yaşıyoruz. Her gün, her an, her şey olabilir. Boş verin İstanbul'u. Türkiye'deyiz ya. Türkiye'de olduğumuz için her an bir şey olabilir yani, biliyorsunuz. İnsan hayatının en değersiz olduğu ülkedeyiz şu an itibariyle. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Neyse, çok fazla yormayayım sizi akşam akşam. Ee, güzel haberimi tekrarlıyorum. Sağlık, sıhhat on numara. on numara, her şey yerinde. Benim için en güzel haber de bu. Bu çocuk kaçar, sizler hak ettiğinizi yaşamaya devam edersiniz.